on iki Eylül'de Çinli bir netizen hayranı kalın Espa üyesi Karina ile görüntülü konuşma yaptığı bir video yayınladı. Karina bu etkinlik için ekose gömlek ve beyzbol şapkasıyla sade ama şirin bir tarz seçmişti. Görüntülü konuşma sırasında hayran, Karina'dan elinden gelen en seksi pozu vermesini istedi ve Karina da bu isteği geri çevirmedi. Karina gömleğini çekerek sadece omzunu göstermeye çalışsa da beklenmedik bir şekilde düğmeler açıldı ve altına giydiği siyah kolsuz tişörtün yanı sıra sütyen askıları da ortaya çıktı. Karina komik bir şekilde gerildi ve yüzünde utangaç bir ifade belirdi. Ancak seksi poz verme girişimi göz önüne alındığında güldü ve durumu kabullendi. Bu olay hayranlarını güldüren komik bir anı olarak hafızalara kazındı. Ancak ne yazık ki Karina gerçek hayatta da son aylarda birkaç kez gardırop arızası yaşadı.